Günaydın, günaydın arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisiniz. Birkaç gün önce birkaç arkadaşımla bir yerdeyken bir anda bir pat diye bir soru aklıma geldi ve ortaya sundum. Dedim ki acaba e, gereksiz ilgi, alaka, sevgi nedir diye bilen tam olarak nedir var mı? Bir arkadaşım dedi tam da bununla ilgili çok acı, benim için travma olacak kadar ve unutmayacağım e, bir e, hikayem var. Aa, merak ettim nedir diye. <laughs> Dedi ki dördüncü sınıftayken e, bir arkadaşım sınıfta elli T L'sini kaybetmişti ve hep tüm e, derslerde ağlıyordu ve son e, derse gelmişken artık herkes bıkmıştı. Çok korkuyordu, annem kızacak, elli T L'ye ben bir şeyler alacaktım diye. Diyor benim çantamda da elli T L vardı. Çok üzüldüm üzülmesine ve istemedim bundan fazla ağlasın, üzülsün ve diğer kişileri de üzsün diye. Gizlice yavaşça elimi çantama at, al, attım, elli T L'yi aldım ve yere attım. Sonra da arkadaşımı çağırdım. Dedim bak elli T L'en şey yerdedir. Ee, çok sevindi, beni kucakladı o anda falan. Ve ders bitince herkes gitti. Öğretmen beni bekletti. Dedi ki gördüm e, çaldığım parayı çantandan alıp yere attığını. Ve bir sürü beni e, nasihat etti dedi. Ve çok üzüldüm. Ne kadar e, and içsem de, açıklamada bulunsam da o öğretmenin gülüşü, o bakışı var ya diyor, hiçbir zaman unutmadım. Ve bu nasılsa sınıfa yayıldı ve bir sene boyunca o sınıfta yalnız kaldım. Kimse benimle oynamadı, konuşmadı, eşyasını yanımda bırakmadı ve beni hırsız gözüyle baktılar. Çok güzel bir hikayeymiş değil mi? Ve bu gerçek bir hikaye. Ve buna benzer Allah biliyor bizler neler neler yaşadık. Ne için? Gereksiz ilgi, samimiyet, muhabbet, sevgi denilen bir şey. Gereksiz, haddinden fazla. Şimdi siz siz olun. Canın ciğerin, damarından yakın kim olursa olsun, gerektiğinden fazla sevgi, e, alaka, ismini ne koyuyorsan göstermeyin. Yeterince, herkesin kapasitesine göre. Yoksa üzülen sen olursun, ben olurum. Olur mu? Hepinizi çok seviyorum. İyi günler, iyi çalışmalar.